Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir yulaf tarifi vereceğim. Bazı arkadaşlarımız süt ve süt ürünlerini pek tüketmiyor veya sıkı diyet yapıyorlar veya başka nedenlerden dolayı istemiyorlar ve yulafı sütle yapmıyorlar bu yüzden. Ben de size yulafı sütle yapmadan suyla nasıl yapılır onun videosunu göstereceğim. Güzel bir tarif vereceğim. Hazırsanız şimdi tarifimize geçelim. Ağzına kadar dolu, yaklaşık seksen seksen beş gram yapıyor arkadaşlar. Bir su bardağı yulafı döküyorum. Şimdi sıcak su ilave edeceğiz.
I put the team on my back. I do it all for the family. Everyone think they can rap. Nobody ever Started my week on a make it a one day.
Bir adet orta boy muz, yeşil elma bir küçük, bir de bir avuç ceviz.
Ready to take off.
Cevizi atıyorum.
Never be turning around, never be turning around.
Ben cevizleri birazcık kıydım.
Slowing it down, never be slowing it down.
Çok büyük olmasın.
I keep my foot on the gas, I keep my foot on the gas. Ayy.
Atalım.
I know I'm never gonna crash, I know I'm never gonna crash.
Yeşil elmayı da koyduk.
Never be turning around, never be turning around. Ayy. Never be slowing it down, never be slowing it down. Ayy. I keep my foot on the gas, I keep my foot on the gas. Ayy. I know I'm never gonna crash, I know I'm never gonna crash. Ayy.
Son halini görüyorsunuz arkadaşlar. Tarçınlı, kakaolu, muzlu ve yeşil elmalı güzel bir yulaf hazırladık. Süt kullanmadan sadece sıcak su ilave ederek yaptık bu tarifi. Hadi o zaman hepimize afiyet olsun.
Everyone making excuses. I've been busy making music. They